Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Total Football oynuyoruz. Açılıyor. Arkadaşlar, bunu da bugün yükledim. Çok güzel oyun. Tavsiye edeyim, siz de yükleyin. Arkadaşlar, böyle çıkıyor ilk başta. Ben Google hesabımdan girdim. Google'a basıyorum. Giriyor.
Yeah, as a boy, I always knew I one day had the courage to be king.
Arkadaşlar, oyunun sesini kapatalım hemen. Arkadaşlar, çok kasıyor. Burada ne var? Takas. Yanlışlıkla pas dedik arkadaşlar. Arkadaşlar, buralarda böyle veriyor. Şimdi arkadaşlar, maça başlayıp geliyorum. Arkadaşlar, maç başladı. Şimdi bunu bekliyoruz. Böyle. Arkadaşlar, yükleniyor. Arkadaşlar, Boran STR benim. Oyun başlar şimdi. Ha, başladı. Şimdi geç bunları. Arkadaşlar, başladım. Arkadaşlar, çok kasıyor. Oynayamıyorum. 91 FPS ama çok kasıyor.
Arkadaşlar şimdi taç kullandık. Chandra. Rashford. Arkadaşlar kaleci. Randolph vurdu kaleci. Neymiş be? Kaleci panter çıktı arkadaşlar. Şimdi kullanalım. Arkadaşlar çok gitti. Arkadaşlar başladı adam. Şimdi Santro. Rondon'a veremedi. Kalecos. Kalecos. Rashford'a. Rashford atamadı. Rashford atamadı. Arkadaşlar adamın kalecisini geçemiyoruz. Pardon, defansını. Arkadaşlar defansa bakın ya. Arkadaşlar şimdi adam başladı. Arkadaşlar yedik. İbrahim ne oldu? Offside. Arkadaşlar bu böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Butland, Rashford attı ama alamadı. Butland. Şimdi Butland, Tangana. Tangana atamadı. Şimdi Rakic atamadı. Storman. Storman. Elliot. Arkadaşlar Elliot gidiyor. Elliot. Elliot. Ah be. Arkadaşlar çok güzel vurdum.
Korner. Kullandım arkadaşlar. Vuramadı. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Oynayamıyorum. Arkadaşlar. Gol sandım. Arkadaşlar şimdi Starro. Caldara. Caldara. Rashford. Rashford random. Random. Kaleci. Arkadaşlar bu kaleci ne böyle ya? Şimdi Starro. Kullandı ortasını. Rashford vurdu, olmadı. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Arkadaşlar. İlk yarı 0-0 bitti. Kalacos. Hızlı gitti ya. Radon. Radon Rashford. Rashford. Gol arkadaşlar. Gol. Mükemmel bir gol Rashford'la. Arkadaşlar başlasın. Arkadaşlar İbrahimovic atamadı pasını. Nereye attık biz? Kaleci. Arkadaşlar az önceki golüm nasıldı yorumlara yazın. Vurdum. Forster.
Vurdum Forster yine arkadaşlar ya. Adamın kalecisi çok iyi. İbrahimovic. Gol atıyordu. Atamadı. Şimdi Radon, Rashford, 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 Rashford. Arkadaşlar ya gidemedik. Arkadaşlar kaleciyi çıkaracağım. Çıkaramadım. <laughs> Nereye attık? Arkadaşlar orada yeşile basıyorsunuz. Az önce çıktı. Yeşile basıyorsunuz. Oyuncunuz değişiyor. Arkadaşlar adam o golü nasıl atamadı? Badlo başlattı. Storan. Storan. Badavaya. Bada. Storman. Storman. Nastic. Klogis. Klogis attı. Blanc. Rashford'a. Rashford. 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 Kaleci. Kaleci ne böyle arkadaşlar? Ah be. Arkadaşlar güzel gitti. Şimdi arkadaşlar Calt orada atamadı. Nastic. Nastic pardon. Maç bitti arkadaşlar. 1-0 yendik. Arkadaşlar öbür maça geçelim. Geçip geliyorum. Arkadaşlar adam bulundu ve geldim. Şimdi maça başlayacağız. Arkadaşlar şimdi başlayacak.
Arkadaşlar adam oyundan çıktı. 3-0 yenmiş sayıldık. Burası geldi arkadaşlar. Beni veriyor burada. Aa, bu ne? Yeni açıldı arkadaşlar. Bunu yapalım. Arkadaşlar bunlar benim için bebek işi. Rashford. Arkadaşlar haydi gelin başlayalım biz. Oh, adama çarptık. Arkadaşlar çok zor bu. Az önce bebek işi dedik arkadaşlar. Bu çok zor çıktı. Ya bilip bilmeden konuşmayacağım. Bunu baştan deneyelim. Arkadaşlar zaten bir attık 300 oldu. Kazandık. Ödülümüzü alalım. Arkadaşlar Manchester United olacağız. Bir de 2023 takımlar bunlar arkadaşlar. Allah falan hepsi var.
Arkadaşlar. Şunu kapatalım bir. Arkadaşlar. De buyurun. Phil Foden. Foden vurdu ve gol. Foden. Şimdi de buyurun Haaland'a. Haaland, Haaland, Haaland. Arkadaşlar. Yani adam şimdi 2-1 yeniyor. Başladığımızda adam 2 idi. Kaleci Ederson. Şimdi ileri oynadık Mahrez. Mahrez'den Haaland'a. Haaland, Haaland. Arkadaşlar bu golü sizin için atacağım. Haaland vurdu ve gol. Arkadaşlar De Bruyne kaptı, ileri oynadı. Mahrez kapamadı. Walker Rodri'ye. Rodri Mahrez'e. Mahrez Haaland'a atamadı arkadaşlar. Bu maç kötü oynuyoruz ve Mahrez, Erginil, Haaland. Haaland, Haaland, Haaland. Arkadaşlar gol geliyor. Haaland. Ağları deldi. Haaland. Arkadaşlar Haaland uyardı. Sarı kart falan vermedi. Arkadaşlar bu pozisyonda bir şey var mı ya?
Gündoğan. İlkay Gündoğan. Nereye atıyorsun İlkay Gündoğan? İlkay. Mahrez'e. Mahrez. Haaland'a. Haaland. Dışarı. Gauto başladı arkadaşlar. İlkay Gündoğan. Ergin Haaland. Ergin Haaland. Ergin Haaland. Kaleciye. Arkadaşlar kullandım ortamı. Phil Foden. Gauto. Rodri kapamadı. Ruben Dias. Şimdi Walker'a. Walker Mahrez'e. Mahrez atamadı. Arkadaşlar İlkay Gündoğan topu kaptı. İlkay Gündoğan Foden kapamadı. Eze'den top kaptı. İlkay Gündoğan niye almıyorsun? Arkadaşlar gol yedik 3-3. Pardon 5 4-3 müydü? 3-3. Arkadaşlar bu gol gelebilir. Arkadaşlar De Bruyne kaptı. Offside. Şimdi De Bruyne. Arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar şimdi bu görev bitmedi. Başka yapalım. Bunu yapalım.
Arkadaşlar ortaya açtım. Erginil Haaland. Erginil Haaland. Arkadaşlar yoruma yazın. Bu golüm güzel miydi? Şimdi Rashford başladı. Casemiro. Casemiro kaptırdı. Erginil Haaland. Erginil, Erginil. Erginil Haaland kaleci. Şimdi ortaya açtım arkadaşlar. Arkadaşlar fazla gitti. Ah, yanlışlıkla yavaş vurdum. Casemiro. Şimdi Casemiro. Erginil arkadaşlar, adam olmasaydı goldü ya. Arkadaşlar hiç pes etmek yok. Zaten 3-1 yeniyoruz. Şimdi İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan. Haaland. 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 Uzaktan bir şut ve gol. Ağları deliyor Haaland. Erginil Haaland. Arkadaşlar bu maç Erginil Haaland'la çok güzel goller atıyoruz. Haaland. Haaland. Haaland pasını verdi. Phil Foden. Phil Foden pasını verdi. Haaland. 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 Of. Arkadaşlar üst direkte patladı. Biraz daha yavaş vursaydım 90'a gidiyordu ya. İlkay Gündoğan atamadı ya. İlkay Rodri'ye, Rodri Haaland'a, Haaland, Haaland, Haaland. Ne yaptım be Haaland? Arkadaşlar bir şey olmaz. Yine de Haaland'la bugün çok güzel goller attık. Yendik arkadaşlar 4-1. Evet, hepinize bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.